İyi akşamlar sevgili Kırmızı Tarot ailesi. Merhabalar, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu akşam yorumlara dikkate alarak bir açılım gerçekleştireceğim. Sırayla gidiyorum bu arada. Tek tek seçe seçe öncelik sırasına bakarak. Bir arkadaşımız aklındaki kişi beni unuttu mu? Aramızda bir barışma olacak mı? Bir barışma var mı? Açılımı yapar mısınız diye yazmıştı. Bu akşam bu açılımı ona armağan ediyorum. Tabii ki bizi izleyen, bu videoya dahil olacak olan, bu enerjilerde olan, aklındaki kişinin onu unutup unutmadığını merak eden ya da küs ayrı olan ve barışıp barışmayacaklarını merak eden kişilerle de uyumlanmamız söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Kimler denk gelirse artık zamansız bir zamana armağan edeceğim bu videoyu. Öncelikle bu başlığı seçen arkadaşıma ve akabinde aramıza gelecek olan, yeni katılacak olan arkadaşlarım öncelikle hoş geldiniz diyorum ve umarım sizler de uyumlanırsınız. Kim denk gelirse mesajlarını alsın dilerim. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum ben. Acaba aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Bir buna bakalım. Derken şöyle bir attı. Bakalım, devam edelim. Oo, çok attı. Çok fazla. Biraz daha karıştırmak istiyorum. Aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Wow. Peki, devam. Peki, devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi yeniden belirtiyorum. Bu bir kolektif açılım. Kolektif açılımlarda tamamıyla sizin için birebir açılımlar söz konusu değildir. Sizler kendi kişisel durumlarınızla alakalı açılım isterseniz, bir danışmanlık hizmeti isterseniz videolarımın altında yer alan mail adresime yazabilirsiniz. Oradan sizlere dönüş sağlanıyor. Burada tamamıyla kolektife yönelik bir açılım olduğu için sizler mesajlar alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Peki, devam edelim. Peki.
Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Aklınızdaki kişi sizi pek unutmuş değil. Fakat kılıç üçlüsüyle birlikte üçüncü enerjilerin dahil olduğunu söylemek zorundayım. Gerek bu bir şahıs olabilir, gerek kendi enerjisi olabilir, gerek de farklı etmenler, etkenler olabilir. Şimdi şöyle söylüyor aklınızdaki kişi. Aslında sana gelmeyi çok istedim. Seninle ilgili adımlar atmayı çok istedim. Sana duygularımı aktarmayı, seni unutmadığımı, hala sana duygular beslediğimi sana aktarmayı çok istedim. Bununla alakalı haber göndermek de istedim. Yeni başlangıçlar yapmak da istedim. Gel gör ki üçüncü enerjilerden ötürü bu durum sanki sekteye uğramış gibi. Şimdi bu sizin tarafınızda da olabilir. Sizin etrafınızda bağlantınızı olumsuz etkileyen, size olumsuz enerjiler veren, farkında olduğunuz ya da farkında olmadığınız bazı insanlardan ötürü aklınızdaki kişinin size gelmeme durumu oluşmuş olabilir. Yani bazıları için kolektifte kimlerle uyumlanıyor bilmiyorum ama sanki bir başka kişinin engel oluşundan ötürü aklınızdaki kişi bu gelişi ya da bu başlangıcı ya da seni unutmadım mesajını gönderememiş gibi görünüyor. Bakın, eğer böyle bir şey yoksa, çevrenizde böyle bir enerji, sinerji yoksa, kendisinden kaynaklı, belki kendi olumsuz düşünceleri onu engelledi. Bunları isterken bunu yapabilecek cesareti gösteremedi. Bu da bir üçüncü enerji olabilir onda. Eğer öyle bir durumu da yoksa, onun etrafından birisinden ötürü bu gelişi sağlayamadığı, sizi unutmadığını ifade edemediği ya da bununla alakalı bir konuşma başlatamadığını söylemek zorundayım. Eğer ki siz onsuzken başka birisiyle denemeler yaptıysanız, başka insanlarla görüştüyseniz bu durum onun kulağına gitmiş olabilir. Hayır, böyle bir şey olmadı ama bana ilgisi olan insanlar oldu ve bu ilgisi olan insanları karşı taraf tanıyordu gibi bir durum da olabilir. Yani atıyorum siz bir ilişki hani başlatmamış olabilirsiniz ya da başkalarıyla bir deneme yaşamamış olabilirsiniz ama size ilgisi olan bir insanın varlığından haberdar olmuş olabilir aklınızdaki kişi ve bu durumu durdurmuş olabilir. Keza aynı şekilde aklınızdaki kişinin aklına giren başka biri olmuş olabilir. Yani burada kılıç üçlüsü var. Bakın arkadaşlarım, tam merkezde duruyor.
Tam bir kupa asıyla birlikte sanki size gelmek isteyen, sizinle konuşmak isteyen, sizi unutmadım mesajı vermek isteyen, aklınızdaki kişiyi durduran bir durum olmuş gibi. Peki ilerleyen süreçlerde neler olabilir diye sorduğumda sizi unutup unutmadığına dair bazı gelişmeler yaşanacak mı? Bununla alakalı bir fikriniz olacak mı diye sorduğumda bana kader çarkını verdi. Kader çarkı kadersel durumların ilerleyen süreçlerde sizinle birlikte onun arasında bazı durumların gerçekleşebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyor. Fakat taraflardan birisi ya da ikisinin bazı engelleri aşması gerektiğini de bize habercisi. Çünkü üzerinde değnek yedilisi var. Şimdi kadersel bazı durumlar olacak. Belki tesadüfi rastlantılar olacak. Belki bir şekilde kader sizi yeniden bir araya getirecek. Kader çarkıyla birlikte bir değişim var. Ama bu değişim olumluya mı olumsuza mı yönelecek? Bu kadersel rastlantının sonuçlarında neler olacak? Burayı biraz daha müsaadenizle irdelemek istiyorum. Şimdi bakalım. Sizi unutmuş mu? Unutmadıysa da ki unutmamış görünüyor. <laughs> Bu kadersel döngüde neler olacak? Peki. Bir kart daha alacağım. Bir kart daha çekeceğim. Şuraya bir tane daha alalım. Evet. Şimdi bakın. Tılsım ikilisi var. Şu desteden bir kart daha alacağım. Peki. Acaba kartların hepsini görebiliyor musunuz diye merak ettim. Şu an şöyle biraz daha yaklaştırırsam sanırım görebileceksiniz. Şöyle. Sanırım görebiliyorsunuz. Evet. Şimdi bakın sevgili arkadaşlarım, bu kadersel döngüyle alakalı şunu söylemem gerekiyor. İki seçenek var. Kendisini hatırlatacak, duygularını aktarmak isteyecek olan bir enerji görüyorum ben burada. Yalnız şöyle bir kararsızlığı, ikilemi de söz konusu. Ya siz çok keskin bir dönüş yapmışsınız ya da kendisi çok keskin bir dönüş yapmış size. Yani zamanında size sergilediği tutumdan ötürü biraz da böyle hani gurur yapan, ya ben hani keskin bir şekilde bir dönüş yaptım, kendimi ondan çok fazla geri çektim, O bensiz çok yoksul kaldı, çok yoksun kaldı, bensizliği buram buram yaşadı. Bu kadar böyle kendimi sırtımı çevirmişken ona, bu kadar kararlı durmuşken, bu kadar net bir duruş sergilemişken ben bu duyguları ona nasıl aktarabilirim? Yani ben onu unutamadığımı ona nasıl söyleyebilirim? Bu kadar ona sırt çevirmişken deyip kararsızlık yaşayacak olan bir kesim olabilir. Ve bu durum açıkçası, bu çok keskin dönüşler, yani sırt çevirmeler, bu arada siz de olabilirsiniz bu. Siz de ona çok keskin bir dönüş sağlamış olabilirsiniz, sırt çevirmiş olabilirsiniz. Yani hani net bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. Burada tabii sizler kendi durumlarınıza göre alın ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bu durum somut adım atmayı ya da bir haber göndermeyi engelleyici nitelikte görünüyor. Ama şimdi %50 %50 tılsım ikilisiyle birlikte bir kararsızlık var. Fakat bu kararsızlık noktasında bir kısım bu duyguları aktarma noktasında eğilim gösterebilecekken bir kısmı da vazgeçebilir sevgili arkadaşlarım. Yani bu kadersel döngü kimileri için olumlu aktarımlar, olumlu rastlantılar, kimileri içinse olumsuz durumlara da sebep olabilir. Yani kader çarkı bize her iki mesajı da verebilir gibi görünüyor. Peki bir kart daha alalım buraya net olarak. Net olarak. Tılsım ikilisinin üzerine bir kart daha almak istiyorum. Bakın inanamayacaksınız. Para ikilisi. Aynı kart. Tılsım ikilisinin üzerine bir kart daha almak istiyorum dedim. Para ikilisini verdi. Evet, yani bunun üzerine daha da kart çekmem. Çünkü dediğim gibi şimdi kadersel çark kiminiz için olumlu işleyecek, kiminiz için olumsuz işleyecek gibi. Ha, unutmuş mu? Unutmamış. Ama şöyle bir durum var. Ya çok keskin bir tavır sergilemiş zamanında ya da siz ona çok keskin bir dönüş yapmışsınız, sırt çevirmişsiniz. İki tarafta bunu yapmış olabilir, bilemiyorum. Biraz böyle gurur yapmaktan ötürü, o duruşu bozamam kafasından ötürü ya da ben bu duruşu bozsam dahi nasıl olacak ki ben zamanında bu kadar sert bir tutum sergiledim. Ben nasıl şimdi bunları söyleyebilirim deyip vazgeçebilecek bir kesimde görüyorum açıkçası ben. Ama ben ana tema olarak sizi unutmuş mu sorusunun cevabını unutmamış olarak alıyorum. Çünkü içten içe kararsız da olsa, adım atacak da olsa, atmayacak da olsa unutmama durumu var sevgili arkadaşlarım. Yani sizi unutamamış. Sizinle alakalı düşünceleri, duyguları hala <clears throat> yoğun bir şekilde, duygusal bir şekilde sizi düşleyen, Sizi düşünen birisi var burada. Sadece dediğim gibi bazı enerjiler, bazı tavırlar gerek birbirinize karşı gerek taraflardan birisinin çok keskin tavırlarından ötürü bu durumun engel yarattığını görüyorum ve her ne olursa olsun kader çarkıyla birlikte bazı rastlantıların olabileceğini ama bu rastlantılarda kiminiz istediğinizi belki de görebileceksiniz. Size o dönüşler sağlanacak. Kiminiz ise sanki bunu deneyimleyemeyeceksiniz. Belki sadece göreceksiniz o insanı. Belki bir şekilde rast geleceksiniz ama ağzından size bu cümleleri kurmayacak, yani kuramayacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım. Evet, seni unuttu mu? Seni unutmamış. Bunun cevabını aldık. Peki. Ona göre siz acaba onu unuttunuz mu? <laughs> Yani şimdi çünkü burada bir şey var ya, hani gelememe hali. Acaba o ne düşünüyor sizinle alakalı? Bir de buna bakmak istiyorum. Sizinle ilgili kendi düşünceleri nedir? Siz ona göre onu unuttunuz mu acaba? O ne düşünüyor bu konuyla alakalı? Siz onu unuttunuz mu? Kendisi ne düşünüyor? Kendisinin bakış açısına bakalım. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben sizin daha net olduğunuzu görüyorum. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Çok pardon, yine düşük pil uyarısı geldi. Bu telefonla işim çok benim ya. Heh. Şimdi şöyle bir durum var. Bir saniye. Bir kere karşı taraf sizi çok olgun görüyor. Çok böyle ne istediğini bilen, duygusal tamamlanma noktasında, duygusal beklentiler noktasında kendisine nazaran sizin çok daha sağlam adımlarla ilerlemeyi sevdiğiniz ya da sağlam adımlarla ilişki yürüttüğünüz ve çok daha böyle ne istediğini bilen bir kıvamda olduğunuzu düşünen birisi var. Beni Unutmamıştır diyor. Yani çünkü o benimle çok ciddi düşündü. Benimle tamamlanmak istedi. Hatta belki de yani tamamlanmış bile olabilirsiniz. Kupa onlusu var çünkü bir tamamlanma görünüyor. Yani kimileriniz belki evlendiniz, kimileriniz belki birlikte yaşıyordunuz. Bilemiyorum. Yani bir tamamlanma olmuş gibi aranızda zaten. Yani o beni unutamaz diyor. Çünkü bana dair duyguları, düşünceleri çok ne istediğini bilen bir haldeydi. Yani benimle zaten bir hayatı arzulayan, benimle bir hayatı yaşamak isteyen birisiydi o. Bu konuda çok netti diyor. Ve o zaten her zaman için ne istediğini bilen bir tavırda ve kıvamdaydı. Ama içten içe, içerisinde çok büyük, bana dair çok büyük kaoslar yarattığını düşünüyorum. Yani benimle alakalı kafasında çok fazla karmaşık düşünceler vardır artık diyor. Yani şöyle düşünüyor sanki, bakın ben burada daha çok sizin net bir duruş sergilediğinizi düşünüyorum. Hani az önce söyledim ya, ya o size çok keskin bir tavır sergiledi, dönemiyor, hani yapamıyor, gurur yapıyor diye. Sanki şöyle bir durum var. Siz daha net duruyorsunuz. Siz daha belki keskin bir tavır sergilediniz. Atıyorum hani bu ilişki biterse biter ve bu böyle bir karar alırsan ben bitiririm. Hani ben de bu noktada artık çabalamam diyen taraf siz olmuş olabilirsiniz. Ya da siz net olarak her zaman için net bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. Bu netlikten ötürü, sizin bu net duruşunuzdan ötürü, bakın burada kılıç kraliçesi ve kılıç kralı var. Şimdi hem karşılıklı kılıçlar çekilmiş hem de şöyle bir durum var. Siz çok net görünüyorsunuz karşı tarafa göre. Yani kendi içinizde birçok şey belki kaotik süreçler yaşıyor olabilirsiniz ama bunu çok dışarıya yansıtan bir imajınız yok açıkçası. Çok böyle ne istediğinizi bilen bir tavrınız var ve bununla birlikte dediğim gibi net bir duruş sergilemişsiniz. Ya şu da olabilir bu arada. O net bir duruş sergilemiştir, siz de net bir duruş sergilemişsinizdir. Yani böyle bir durum da olabilir. Fakat ben şunu sezinledim. Kendi sezgilerimden dolayı bunu söylemek istiyorum. Bu kiminizle uyumlanırsınız, kiminiz uyumlanmazsınız. Ben sanki beni dinleyen tarafın daha net durduğunu düşünüyorum bu bağlantıda. Ve bu net duruş karşı tarafın da kılıcını kaldırmasına sebep olmuş gibi. Karşılıklı o kılıçların çekilmesinin sebebi belki de biraz daha sizin bu noktada sert ya da keskin duruşunuz da olabilir. Bu noktadan ötürü, yani şunu söylüyor, o da beni unutmadı. Bakın bu noktada o da sizin onu unuttuğunuzu düşünmüyor. Yaşadıklarınızı unuttuğunuzu düşünmüyor. Sadece onu korkutan şey sizin çok keskin olmanız, çok net davranmanız. İçinizde bir sürü kaotik süreçler olsa dahi bunu dışarıya asla yansıtmayacağınızı bilen birisi var. Sizden böyle bir enerji alan bir kişi olduğunu görüyorum ben sevgili arkadaşlarım. Peki.
Barışma olacak mı? Beni dinleyen sevgili kolektifim ve aklındaki kişiyle bir barışma olacak mı? Devam edelim. Allah Allah. <clears throat> Kılıçlar havada uçuşuyor bu arada. Bunu da söyleyeyim yani. Peki. Barışma olacak mı? İki tane geldi. Hadi gel. Yılan çıkmasa şaşardım zaten. Şuradan da kipurdan da almak istiyorum. Barışma olacak mı? Şöyle bir bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şunu söylemem gerekiyor ki çok hızlı bir şekilde atına <laughs> binip hızlıca karar alıp bu bağlantı için, bu aranızdaki aşk için daha fazla bu üzüntüye, bu yoksulluğa dayanamayacak olan bir kişi görüyorum ben. Şimdi öyle etkileyici bir adımla gelecek ki anlık olacak, hızlı ve anlık ve çok romantik. <laughs> Çok romantik bir şekilde size doğru bir geliş olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorum ben. Bir barışma, bir geliş sergileme, hızlı bir şekilde hem de hızlı bir kararla size doğru gelecek olan bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Şimdi Bir kere bir dönüşüm yaşayacak bu insan. Ve bu dönüşümle birlikte sevgili arkadaşlarım, bakın bu dedim ya ilk çıktığında üçlü enerjiler. Burada da bir yılan enerjisi var. Ve bu yılan enerjisiyle alakalı net bir tavır sergileyerek sizin tarafınızda olan kişinin ekarte olması ya da onun tarafında olan bir kişi ise bu. Bununla alakalı net bir duruş sergileyerek sizinle alakalı bir şans. Ama bu şans hayatının şansı. O kadar muhteşem bir şans ki. Yani bunu talep etmeye gelecek sizden. Bir şans isteyecek olan birisini görüyorum ben. Bir barışma talep edecek olan birisini görüyorum ben. Kılıç ikilisi, pardon kılıç ikilisi diyorum. Kılıç şövalyesi iki kere üst üste attı. Hızlı bir şekilde bir geliş var. Yani öyle böyle değil. Birden olacak. Yüksek ihtimalle kolektifte bir barışma durumu olacak. Şimdi az önce söyledim. Unutup unutmama noktasında bu duygularını açık etme, bunları itiraf etme noktasında kimisi olumsuz bir rastlantı ya da olumsuz durumlarla karşılaşabilir dedim. Kimisi de olumlu durumlarla, yani bunları ifade etme anına tanık olabilir dedim. Şimdi o ayrı bir boyut, bir de somuta döktüğümüzde bir barışma durumu var mı diye baktığımda kesinlikle sizden bir şans isteyecek olan birisini görüyorum ben sevgili arkadaşlarım. Böyle bir durum var. Yani kartları yorumluyorum burada ve kartların anlamlarına bakacak olursam sizden kendisi şunu zaten nitelendiriyor. Yani seninle bunu yakalayabilirsem bu benim için muhteşem bir şans olacak. Ve ben bunu çok istiyorum. Bunun için de zaten engelleri kesip atmayı ve sana gelmeyi çok istiyorum. Senden bu şansı istemeyi çok istiyorum. Çünkü sen benim için çok büyük bir mucizesin diyor. Yani gerçekten hayatının şansı olarak nitelendiriyor bu durumu. Yani siz barışırsanız, yani barışma durumunu kabul ederseniz ya da buna yönelik siz de bir adım atarsanız onun için mucizevi bir şans olacak. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Yani anladığım kadarıyla kimisi bazı itiraflar alacak, kimisi alamayacak ama neticeye baktığımızda sonuçta bir araya gelme ve bir barışma durumunun olma potansiyelinin çok yüksek olduğunu da görüyorum. Bunu söylemek zorundayım sevgili arkadaşlarım. Peki, olumlu olanları sevgiyle kabul edin. Olumsuz olanları evrene iade edin. Peki, <clears throat> çok kısa olarak <clears throat> acaba şu anda size ne söylemek istermiş? Bir de buna bakalım. Çok kısa, sonra da videoyu sonlandırıyorum. Bakalım. Size ne söylemek istermiş? Hemen şöyle bir bakıyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. <laughs> Güzel. Siz ona ne söylemek ister misiniz?
Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dediniz. Peki sevgili arkadaşlarım, size uygun olanları, durumunuza uygun olanları sevgiyle kabul edin. Uyumlu olmayanları da evrene iade edin. Umarım arkadaşımızın istediği şekilde bir açılım olmuştur dileyelim. Tamamıyla ona öncelikle niyet alarak sonra da kolektifte beni dinleyen bütün arkadaşlarım için güzel mesajlar almış olduğunuzu ümit ederek bu kısa videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.